Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Çok kıymetli kardeşlerim, öncelikle sözlerime başlarken ülkemize, milletimize ve bütün insanlık alemine geçmiş olsun diyorum. Maruz kaldığımız bu salgın hastalıktan bir an önce kurtuluş niyaz ediyorum. Vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbimizin her zaman olduğu gibi Eşşafi ismiyle bütün insanlığa tecelli etmesi için dua ediyorum. Alim kullarının kalbine devasını ilham etmesini diliyorum. Engin ve sonsuz rahmetiyle biz aciz kullarından bütün korku ve endişeleri kaldırmasını niyaz ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, biz bu ilmi müessesede, İslam Düşünce Enstitüsü'nde öğrencilerimizle daha çok usul ilimlerine yönelik dersler yapıyoruz. Hem İslam'ı bütün olarak anlama usulü, hem de İslami ilimlerde usul bu enstitümüzün temel ihtisas alanı olarak kabul edildi. Bugün içinden geçtiğimiz bu istisnai zor zamanları dikkate alarak farklı bir usul üzerinde durmak istiyorum. Belki de en çok usulsüzlük yaptığımız bir konuya işaret etmek istiyorum. İslam'da musibetleri, afetleri, hastalıkları okuma usulünden bahsetmek istiyorum. Bu gibi afetleri nasıl anlamak gerekir bir mümin olarak? İddia edildiği gibi bu gerçekten bir ilahi azap mıdır? Yoksa bilmediğimiz bir rahmet midir? Bazılarının zaman zaman haddi aşarak iddia ettiği gibi bu bir kıyamet midir? Yoksa bir ilahi ayet ve ibret midir? Ebedi ve ezeli kitabımız Kur'an bu gibi konularda ne diyor? Allah Resulü sevgili Peygamberimizin bu konudaki tavsiyeleri nelerdir? İşte bugünkü usul dersimizde daha çok bu soruların cevabını kendi müktesebatım çerçevesinde acizane vermeye çalışacağım. Evet, bugün insanlık tarihin hiçbir döneminde benzeri olmayan yeni bir dünya ile karşı karşıyadır. Kısa denilebilecek bir zaman diliminde yeni bir dünyaya girdi bütün insanlık. Doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle. Belki de bundan sonra tarih koronavirüsten önce ve koronavirüsten sonra diye ikiye ayrılarak konuşulacaktır.
3 ay gibi kısa bir süre önce Çin'in Wuhan şehrinde ortaya çıkan bir virüs adeta bütün insanlığı teslim aldı. Hayat durma derecesine vardı. Ülkeler sınırlarını kapattı. Ulaşım asgari düzeye indi. Ticari hayat yavaşladı. Eğitime, hatta toplu ibadet hayatına ara verildi. Belki de tarihte ilk defa Kabe kapandı, tavaf durdu, sa'i durdu, Medine kapandı, Mescid-i Aksa kapandı. Bütün camiler kapılarını ibadet eden insanlara kapatmak durumunda kaldı. Caddeler, sokaklar, şehirler boşaldı. İnsanlar evlerine kapandı. Şüphesiz insanlık ilk defa bu gibi salgınlarla karşı karşıya değil. İnsanlık tarihi bu tür musibetlerle doludur. Bir açıdan bakıldığında tarih, afetlerin, açlıkların, kuraklıkların ve hastalıkların tarihidir. Kolera, verem, tifo, influenza, SARS, AIDS gibi nice bulaşıcı hastalıklarda yüz binlerce insan hayatını kaybetti. Daha İslam tarihinin ilk zamanlarında Hazreti Ömer döneminde Veba-u Amvas denilen Amvas vebasında içinde onlarca seçkin sahabinin bulunduğu 25 bin insan can verdi. Daha geçen yüzyılın başında Birinci Dünya Savaşı sırasında Avrupa kıtası nüfusunun üçte birini sadece bulaşıcı hastalıklarda kaybetti. Ancak değerli dostlar, bunların hiçbiri bugün yaşadıklarımıza benzemiyor. Tarihte yaşananların hiçbirisi bugünkü gibi küresel bir salgına dönüşmemişti. Evet, bugün insanlık küresel bir salgınla karşı karşıyadır. Bütün insanlığı büyük bir korku ve endişeye sevk etti. Bütün insanlığı çaresiz bir gelecek endişesi kaplamaya başladı. Üstelik bütün bunlar insanın en güçlü olduğu bir zamanda gerçekleşiyor. Bilgi, bilim, teknoloji, iletişim devrimlerinin yaşandığı, bütün dünyayı yok edecek güçte kimyasal silahların üretildiği bir dünyada gerçekleşiyor bütün bunlar. Nanoteknolojisi ile insanlığın yeni bir gelecek kurguladığı bir zamanda gerçekleşiyor. Tıbbın ve ilaç sanayinin zirve yaptığı, ölümsüzlüğün çarelerinin araştırıldığı, uzayda hayat alanlarının arandığı bir dünyada gerçekleşiyor. Ve kibrin, azgınlığın, şımarıklığın kol gezdiği böyle bir zaman diliminde ancak küçük bir mikroskopla görülebilen bir virüs bütün insanlığın hayatını adeta teslim alıyor. Hepimiz evlerimize kapanmış, meçhul akıbetimizi beklemeye başladık.
Bu süreçte Sağlık Bakanlıkları, Sağlık Bakanlığı, sağlık çalışanları, doktorlar, sağlık otoriteleri üstüne düşen vazifeleri hakkıyla ifa ediyorlar. Allah o kardeşlerimizden hepsinden razı olsun. Onlara da dua edelim. Temizliğe nasıl riayet edeceğimizi, karantina şartlarına nasıl uymamız gerektiğini bütün yönleriyle bize anlatıyorlar. Kitle iletişim araçları, sosyal medya ağları, Çin'den İtalya'ya, İran'dan ABD'ye kadar dünyanın her yerindeki her vakayı her an bütün insanlıkla paylaşıyorlar. Ancak bir konu ihmal ediliyor. Hem de önemli bir konu. Konunun insani boyutu ihmal ediliyor. Sosyal ve toplumsal boyutları henüz tam olarak konuşulmaya başlanmadı. Bu işin ruhi, manevi, metafizik boyutu üzerinde henüz yazarlar yazmaya başlamadı. Kitaplar kaleme alınmaya başlanmadı. Oysa bu sorun artık sadece bir sağlık meselesi olmaktan çıkmıştır. Her konuda olduğu gibi bu konuda da insanlık şüphesiz ihtilaf edecektir. Bilim adamları, felsefeciler, din adamları her biri kendi zaviyesinden bu meseleyi değerlendirecektir, değerlendirmeye başlayacaktır. Meseleyi sadece bir açıdan ele almaktan ziyade bütüncü bir yöntemle ele alarak ancak doğru bir sonuca ulaşabiliriz. Bugün bu küçük derste yapmaya çalıştığım da bu olacaktır. Zira bilim bu tür meseleleri açıklar. Açıklamasını yapar. Bize sebeplerini izah eder. Felsefe meseleleri akıl süzgecinden geçirerek düşündürür. Bizi düşünmeye sevk eder. Din ise anlamlandırır. Görülen ve görülmeyen manası üzerinde bizi düşünmeye davet eder. Ancak dinin verdiği anlam, İslam söz konusu olduğunda, dinin verdiği anlam, bilimin açıklamasını ve felsefenin düşüncesini göz ardı etmez. Zira bilim, Rabbimizin kainata yerleştirdiği ayetlerin tefsiri, akıl ve düşünce de onun insana en büyük ihsanıdır. Tarihte bu tür meselelerde, bu tür musibetlerde korkuları yenmek, endişeleri bertaraf etmek, ölüm korkusunu aşmak, hatta şairimizin ifadesiyle ölümleri öldürmek ancak sadece dinin verdiği yüksek mana ile mümkün olmuştur. Bugün de yine bilimi ve aklı yok saymadan İslam'ın verdiği anlamlarla yaşadıklarımızı daha doğru anlamlandırabiliriz diye düşünüyorum. Değerli kardeşlerim, Önceleri ilahi vahyin yol gösterici olmadığı zamanlarda insanlık başına gelen bu tür afet ve musibetleri bazen sadece hurafe ve tılsımlarla izah etmeye yoluna gitmiştir. Bazen astrolojiyle izah etmiştir. Çoğu zaman ya tanrıların savaşlarına yahut gazaplarına bağlanmıştır. Bazen de uğursuz addedilen insanlar olmuştur ve onlara mal edilmiştir. Tekvin ile tenzili birleştiren ilahi vahiy, yani kainatın ayetleriyle kitabın ayetlerini birleştiren ilahi vahiy, bu konuda da insanları bu tür batıl ve hurafelerden kurtaracak tam da doğru yolu göstermiştir. İlahi vahyi bir bütün olarak ele aldığımızda, insanı, vahyi ve kainatı birlikte ele aldığımızda, her şeyden önce bu tür musibetler birer ilahi adet değil, birer ilahi ayettir. Özellikle bu cümlenin altını çizmek istiyorum. Çünkü bugünkü dersimizde anahtar kavram musibet ve ayet. Bazen öfkeyle iddia edildiği gibi bu tür hadiseler azap değildir. İlahi azap değildir. Fatır Suresi 45. ayette bakınız Rabbimiz ne buyuruyor? وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ اِلَى اَجَلٍ مُسَمَّى. Şayet Allah insanları yapıp ettikleri yüzünden hemen cezalandıracak olsaydı, yerin üstünde tek bir canlı bırakmazdı. Fussilet 46. ayette Rabbimiz açıkça şöyle buyurur. وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Allah kullarına zulmedecek değildir. Birilerinin zaman zaman haddi aşarak iddia ettiği gibi bu bir kıyamet de değildir. Çünkü kıyametin bilgisi hiçbir zaman hiçbir peygambere dahi verilmemiştir. Geldiler sevgili peygamberimize sordular. Metes saatu ya Resulallah? Kıyamet ne zaman ya Resulallah? Allah Resulü ve ma adette leha dedi. Sen ona ne hazırladın dedi. Tekrar sordu. Ve metes saatu ya Resulallah ve ma adette leha? Ne hazırladın dedi. Üçüncü kez tekrar sordu. Aynı cevabı verdi. Ma adette leha. Sen ona ne hazırladın? Yarın kıyametin kopacağını bilseniz elinizdeki fidanı dikmektir insanın vazifesi. Kıyametin hadis kitaplarımızda alametlerinin varlığı bilgisinin birilerine verildiği manasına gelmez.
Evet değerli kardeşlerim, Kur'an'a göre başımıza gelen bu musibet tam da bir ayettir. Ayetin sözlük manası işarettir. Her mümin bu işaretten farklı bir ibret çıkaracaktır. İşaretler ibareler üzerinden değil, ibretler üzerinden okunur. Allah'ın فَاَعْتَبِرُوا يَا اُلِي الْاَبْصَارِ, ibret alın ey akıl sahipleri emri tam da bu konulara yöneliktir. Nitekim Yüce Kur'an, tarihte yaşanan en büyük musibet olan Nuh'un tufanını dahi bir musibet olarak değil, bir ayet olarak adlandırmıştır. وَجَعَلْنَاهُمْ لِلنَّاسِ آيَةً. Ve böylece biz onu ibret için bir ayet yaptık. Bu musibet bir ilahi ayet olarak okunduğunda, bugün içinden geçtiğimiz ve koronavirüs olarak adlandırdığımız bu salgını bir ilahi ayet olarak okuduğumuzda bazıları bunun sebebini insanlığın dünyayı hoyratça kullanmasına bağlayacaktır. Haklı olarak. Bazıları dünyanın artık insanı taşıyamaz hale geldiğinden söz edecektir ve bunu sebep olarak gösterecektir. Haklı olarak. Kimileri bunu yıllardır Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Suriye'de, Yemen'de yaşanan insanlık trajedilerine bağlayacaktır. Kimileri ise ülkelerin sınırlarını kapatmalarını, gariban Suriyeli muhacirlere kapılarını kapatmalarına bağlayacaktır. Yine haklı olarak. Bazıları mazlum Suriye halkı üzerinden yürüyen küresel çatışmalara bağlayacaktır. Bazıları da Akdeniz'in sahillerine vuran çocuk cesetlerinde arayacaktır bütün bunların sebeplerini. Bazı insanlar bu haz ve hız çağında insanın kendini, evini, kalbini, ruhunu, Rabbini unutmasına bağlayacaktır. Haklı olarak. Kimi insanlar kendimizi evlerimize kapatmamızın sebebini eşimizi, ailemizi, çocuklarımızı çok ihmal etmemize bağlayacaktır. Bazı müminler Kabe'nin, Mescid-i Nebevi'nin, Mescid-i Aksa'nın, camilerin, cumaların kapılarını yüzümüze kapatmalarını onları ihmal etmemize, hatta bu büyük bazı mukaddes mekanları yadellere terk etmemize bağlayacaktır. Kimi müminler de umreye, haçtan hacca, cumadan cumaya günahlarımızı affettirmenin mümkün olmadığına bağlayacaktır.
Kimileri bunu yıllardır Afrika'da açlıktan ölen çocukların o duymakta zorlandığımız ahına bağlayacaktır. Bazıları içine kapandığımız karantinayı 10 yıldır Gazze'nin muhasarasına bağlayacaktır. Kimileri de Allah'ın rızık olarak verdiği helal ve temiz gıdaları terk etmekte arayacaktır. Ve değerli kardeşlerim, eğer biz doğru okursak ve bütün bu başımıza gelenleri ayet olarak değerlendirirsek, bütün bu anlamlar doğru olacaktır. Ve bu zengin anlamlar haritası insanlığı kendisi üzerinde yeniden düşündürecek ve yaşadığımız bu musibeti rahmete dönüştürecektir. Onun için musibetleri ayet olarak okumak bugün çok daha büyük anlam kazanmıştır. Böyle okunduğunda insan kendisiyle yüzleşecektir, her insan. İnsan dünya ile ilişkisini yeniden gözden geçirecektir. İnsan eşiyle, dostuyla, ailesiyle ilişkilerine çeki düzen verecektir. Bu namütenahi zengin anlamlar dünyasını terk edip bu tür musibetleri belli bir kişiye, belli bir olaya, belli bir topluma bağlamak, ilahi azap ve kıyametle izah etmek, sonsuz ayetleri okuyamamak manasına gelir. Ve bizi ibretten koparır böyle bir okuma. Bizi ibarelere mahkum eder. Sorunlarımızı çözmez. Bilakis krizlerimizi derinleştirir ve birkaç gündür İslam dünyasında yüzlerce hocamızın anlattıklarını dinlediğimde böyle bir sonuca vardığımızı üzülerek müşahede etmiş bulunuyorum. Aziz kardeşlerim, bu tür musibetleri vahyin ışığında doğru anlamamızın önündeki engelleri şu şekilde sıralamak mümkündür. Böylece birinci engeli, büyük engeli ifade etmiş oldum. Ayet olarak okumayıp sadece azap olarak, kıyamet olarak, alamet olarak okuduğumuzda büyük bir yanlışlık yapıyoruz ve asıl çıkaracağımız bütün dersleri de ortadan kaldırıyoruz. Ama doğru anlamamızın önünde başka engeller de var. Birincisi, bu tür hadiseleri insanın sorumluluklarını ortadan kaldıracak şekilde yorumlamak. İnsan irade sahibi bir varlıktır ve sorumlu bir varlıktır. Yüce Rabbimiz Rum suresi 41. ayette şöyle buyurur. Zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas. Karada ve denizde ortaya çıkan bütün fesadın, bozgunculuğun sebebi insanın yapıp ettiklerindendir. İkincisi, ikinci yanlışlık, bu tür hadiseleri yorumlarken Bilhassa son zamanlarda içine düşülen en büyük yanlışlıklardan bir tanesi, bilim adına değil, bilimcilik adına kainatın yaratıcısını, yoktan var edicisini göz ardı etmek. Allah'ı yok sayarak, onun varlığa ve kainata yerleştirdiği kanunları göz ardı ederek okumak ve yorumlamak yapılabilecek en büyük yanlışlıklardan bir tanesidir. Üçüncü yanlışlık, insanın haşa kendisini Allah yerine koymaya kalkışması. Kişinin Allah adına konuşması. Nasıl oluyor bu? Bu Allah'ın şu olaylardan dolayı şu topluma verdiği bir cezadır demek, gerçekten bir kulun haddini aştığı en önemli konulardan bir tanesidir. Böyle dediğimiz zaman Allah adına konuşmuş oluruz ki bu asla doğru değildir. Dördüncüsü, Allah'ın halk ettiği sebepleri yok saymak, tedbirleri elden bırakmak. Bilhassa bu gibi salgın hastalıklarda sağlık otoritelerinin önerileri dinin de önerileridir. İslamiyet bir insan canını korumayı, can emniyetini sağlamayı en büyük esas kabul etmiştir. Bildiğiniz gibi Resul-i Ekrem Aleyhisselam 14 asır önce kendi dönemi için salgın hastalıklara karşı karantina ilkelerini en iyi şekilde belirlemiştir. Ben bir hadis talebesi olarak bu vesileyle tekrar hadis kitaplarını karıştırdığımda gerçekten bu kadar bu konuya Allah Resulü'nün önem verdiğinin yeni farkına vardığımı ifade etmek isterim. La turidenne el mumride alel musih. Hasta bir insanı sağlıklı bir insanın yanına sokmayın, götürmeyin dediğini biz hadis kitaplarımızdan görüyoruz. Buhari ve Müslim'de rivayet edilen bir hadiste. Bir yerde salgın bir hastalık varsa oraya girmeyin. Olduğunuz yerde salgın bir hastalık ortaya çıkarsa oradan çıkmayın emri yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme aittir. Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste. Hazreti Ömer veba salgınından dolayı Şam'a giremeyip geri dönünce valisi Ebu Ubeyde bin Cerrah, ki o da vebadan vefat eden büyük sahabilerdendir, Şam'ın fatihidir. Der ki, "Efiraran min kaderillahi ya Ömer?" Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun ey Ömer? Deyince Hazreti Ömer şu cevabı vermiştir. Naam, firaran min kaderillah ila kaderillah. Allah'ın kaderinden başka bir kaderine kaçıyorum demiştir. Bu salgın hastalığa karşı alacağımız tedbirleri de ifade ederek sözlerimi bitirmek istiyorum. Bunları üçe ayırmak mümkündür değerli kardeşlerim.
Öncelikle az önce ifade ettiğimiz gibi bulaşmasını önlemek için günün gerektirdiği her türlü yola başvurmak İslam'ın emridir. Evlerimizde kalışımızı bir nimete dönüştürebiliriz. Mesela bir aile muhabbetini yeniden keşfetmemize vesile kılabiliriz. Camilerimizden uzak kalmamızı evlerimizin mabetlere dönüşmesine vesile kılabiliriz. İttehizu buyutekum maabit. Allah Resulü'nün emridir. Evlerinizi mabet edinin. İkinci tedbir ilim adamlarına düşüyor. İlim adamlarının bu hastalığı şifasını bulması, keşfetmesi. İnsanlık bugün bunu bekliyor. Ve böyle bir hastalığa çare olmak bir kulun nail olabileceği en büyük derecedir aslında. Hayrun nas enfa'uhum linnas. İnsanların en hayırlısı, bütün insanlığa en faydası, en çok faydası olandır buyuruyor Allah Resulü. İnsanlık bugün birbirini yok edecek silah üretme yarışını bırakıp birbirini tedavi edecek, derdine çare üretecek vesileleri bulma yarışına girmelidir. O zaman ne güzel bir dünya olur. Ve son büyük çare dua, dua, dua. Yüce Rabbimiz En'am suresi 42. ve 43. ayetlerde şöyle buyurur. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَى أُمَمٍ مِّنْ قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا وَلَكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Andolsun ki senden önceki ümmetlere de elçiler gönderdik. Ardından belki yalvarıp yakarırlar diye onları darlık ve hastalıklara uğrattık. Hiç olmazsa verdiğimiz bu musibetler başlarına geldiğinde yalvarsalardı ya. Fakat kalpleri iyice katılaşmıştı. Şeytan da onlara yaptıklarını şirin gösterdi. Aziz dostlar, elbette el açıp en büyük ilticagahımıza yönelmek, ona dua edip yalvarmak elbette önemlidir. Her gün aile efradı ile birlikte Rabbimize el açıp yalvardığımız bir vaktimiz mutlaka olmalıdır. Ancak en kabule şayan dua nasıl bir duadır biliyor musunuz? Fiili duadır. Bugünden itibaren dualarımızı büyük bir iyilik hareketine dönüştürebiliriz.
Nasıl dönüştürebiliriz? Mesela bu zor zamanlardan geçerken bir ev ve dükkan sahibinin kirasını ödeyemeyen kardeşine ikramı en büyük duasıdır. Ve en büyük duadır. Bir işverenin bu zor zamanlarda işe gelemeyen işçisinin ücretini vermeye devam etmesi en büyük duadır. Bir kimsenin alışverişini yapamayan zor durumdaki komşusuna yardımcı olması en büyük duadır. İlahi rahmeti celbedecek, bela ve musibetleri def edecek en büyük dua, bu zor zamanlarda büyük bir iyilik hareketi başlatmaktır. Bütün birey ve toplum olarak sivil toplum örgütleri hep birlikte bir iyilik hareketi başlatmamız, zorda olan her kardeşimizin kalbine dokunmamız en büyük duadır. En büyük dua, herkesin birbirine iyilik yapmasıdır. Bugün musafaha etmekten uzaklaştık. Çok sevdiğimiz kardeşimize elimizi bile uzatamıyoruz. Ama bunu yüreklerin dokunuşuna dönüştürebiliriz pekala. Ve yüreklere dokunmak bugün en büyük duadır. Allah dualarınızı kabul etsin. Allah dualarımızı kabul etsin. Sözlerimi bu tür hastalıklarla imtihan edilmekle şöhret bulmuş büyük peygamber Hazreti Eyyub'un duasıyla bitirmek istiyorum. Rabbi enni messeniye durru ve ente erhamur rahimin. Rabbimiz, başımıza bu dertler geldi ama sen merhametlerin en merhametlisisin. Cenab-ı Hak bir an önce insanlığı bu musibetten muhafaza eylesin. Eşşafi ismiyle tecelli etsin. Bizleri de her türlü musibeti ayet olarak görüp ibret almaya sevk etsin. İbret almayı bizlere nasip eylesin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.